Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aybewk ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Craftrise'de Bedwars oynuyoruz arkadaşlar ve daha fazla Craftrise'de Bedwars için de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bugün konumuz arkadaşlar o çok beklediğiniz soru cevap hakkında olacak ve bugün de yanımda Mert var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar şöyle Mert'in gelmesi şerefine, soru cevap şerefine ve hasta hasta bu videoyu çekmem şerefine güzel bir like atıp kanala da abone olursanız gerçekten çok güzel olur. O zaman hadi oyunumuza doğru geçelim.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Evet arkadaşlar, oyunumuza devam ediyoruz kanka. İlk soruyu hemen alalım.
Sadece Y nokta nokta nerelisin diye sormuş.
Ben nereliyim? Evet, güzel soru. Arkadaşlar ben Samsun'da yaşıyorum ama Gümüşhaneliyim ben. Yani Karadeniz'de yaşıyorum ve Karadenizliyim. O şekilde. İkinci soruyu ver kanka.
Berat Koçak YouTube'a nasıl başladın diye sormuş.
YouTube'a nasıl başladım? Yıl 2012-2013'ü gösteriyor arkadaşlar ve o zaman hani bilirsiniz Burak Oyun'da Minecraft evi falan vardı. Minecraft videoları falan atıyorlardı ve ben o zaman Minecraft'ta deli bir ilgim vardı. Hani baya baya bir ilgim vardı. Tabletime Pocket Edition yüklemiştim. Bilgisayarım yoktu o zamanlar. O yüzden bilgisayara falan yüklemeye çalışmamıştım. O zamanlar işte dediğim gibi deli bir ilgim vardı. Tablette falan ben Minecraft oynuyordum ve onları görünce de hani bayağı bir özeniyordum ya. Hani birilerine video çekiyorlar, birileri onlara yorum yazıyor. İnsanlar tanıyor onları. Ya bayağı hoşuma gitmişti. Benim de ilgimi çekmişti. Ben ilk defa 2013'te falan YouTube'a Minecraft Pocket Edition videosu yüklemiştim. Bu arada aramayın, YouTube'da bulamazsınız. Sildim çünkü. Sonra onun ardından tabletime ben GTA San Andreas yüklemiştim. GTA San Andreas videosu attım. Öyle öyle işte geldik yavaş yavaş. O şekilde başladım işte.
Üçüncü soru.
Tabii ki kankam. Ver bakayım.
Emirhan 1000 abone olunca ne hissettin diye sormuş kanka.
Şimdi şöyle, benim eski bir kanalım vardı. O zaman da 1000 abone olmuştum. İlk kanalımda arkadaşlar 1000 abone olduğumda hani gerçekten bu abone sayısını ilk defa gördüğüm için bayağı bir heyecanlanmıştım. İkinci kanalda da, yani bu kanaldan bahsediyorum. Bu kanalda hani ben 1000 abone olacağımı az çok tahmin ediyordum. Çünkü kanal bir hype yakalamıştı ve canlı yayınlarda da iyi abone geliyordu. Ama hani yine gerçekten ilk defa olmuş gibi sevindim. Yalan yok. Arkadaşlar 1000 abone olmak hani az gibi geliyor ama karşınızda şöyle bir 1000 kişi olduğunu hayal edin ve ya bir sokağa doldurursunuz yani. 1000 kişi aşırı fazla bir şey. YouTube için az ama gerçekten fazla bir şey bence, bilmiyorum. O şekilde bayağı duygulanmıştım aslında. Öyle yani.
Diğer soruyu soruyorum.
Sor kanka.
Dark Efe ünü sınavını kazandığında ne hissettin diye sormuş.
Ünlü sınavında ne hissettim? Arkadaşlar ben normalde üniversite sınavında daha iyi bir sonuç bekliyordum. Mert falan zaten biliyor.
Daha iyi bir sonuç bekliyordum.
Yani.
Ya bölümüm, istediğim bölüm yine geldi tabii ki. Ama daha iyi bir üniversite falan bekliyordum açıkçası. Daha iyi bir tıp fakültesi bekliyordum. Ama olsun yani, tıp tıptır diyorum. Ya yine de bayağı sevindim.
Kanka ismini okuyamıyorum. Cuhu XR. Hobilerini söyler misin demiş.
Şuksu. Hobilerimi söyleyeyim. Hobilerim arkadaşlar, ben futbola hastayım. Futbolu çok seviyorum. Futbol maçı izlemek, futbol oynamak hobim ama son zamanlarda pek yaptığım söylenemez. Son yıllarda hatta. Futbol oynamak var. Bilgisayar oynamak tabii ki var. YouTube'a video atmak, yayın açmak var. Başka ne diyebilirim? Basketbol oynamak var. Yüzmek var. Ya aslında sporun her türlüsünü seviyorum ya. Çoğu sporu yapıyorum diyebilirim. Tabii ki profesyonelden bahsetmiyorum ama oynarım yani. Çoğu sporu yaparım, oynarım o şekilde. Başka öyle ya, hobilerim böyle. Kitap okumaktan nefret ederim.
Aa ben.
Sen de mi nefret ediyorsun kanka?
Aynen filmini izlemekle yetindim.
Filmin izleyin, kitap okumayın. Şaka bir yana okuyun abi ya. Kitap okumak harbi önemli. Ben de kitap okumaya başlayacağım.
İnşallah.
İnşallah.
Ver kanka yeni soruyu.
Emoş neden W diye sormuş.
Neden W? Normalde ben kanalımın adını değişmeyecektim. Yani eski bilenler bilir. Aybewk olarak kalacaktı. Ama bildiğiniz gibi Minecraft'ta bir yenilik geldi. Mojang'a taşındı ve benim eski premiumumda altın hesaptı. Yani premium tamamen benim üstüme değildi. E-postası başka birinin üstüneydi. Bilenler zaten benim şu an ne kastettiğimi anlıyordur. Öyle bir premiumum olduğu için Microsoft'ta da geçiremedim doğal olarak. Ve o nickname de alınmış oldu doğal olarak. Ben de kanalımın ismiyle oyun ismim aynı olsun istedim. Dedim hani Ayberk sade bir şey. Hani YouTube'da birisi Ayberk aratsa çıkmaz. Çıkacak bir şey olsun dedim. O yüzden Aybewk yaptım. Aybewk yazarsanız zaten direkt bu kanal çıkıyor. <coughs>
Ebenin amı.
Yani böyle. O yüzden de biraz farklılık olsun dedim. Aybewk yaptım. Ayberk'ye yakın bir şey yapmak isterdim. Ama Ayberk'da şu sıkıntıyı yaşıyorum. Kanka bana kanalımın ismi Ayberk iken ne diyorlardı?
Ayver.
Evet, Ayber diyorlardı arkadaşlar. Ve Ayber de hani gerçekten aşırı saçma oluyordu. Kanka. Lan lan lan. Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bana en son Ayber dedikleri için Ayberk iken bir yandan da değişmek istiyordum. O da denk geldi diyebilirim. Öyle.
Diğer soruyu soruyorum kanka.
Sor kanka da adam yanıma ne ara geldi lan?
Kanka gene ismini okuyamadım. Cuhu XR.
Şuksur.
Berat <laughs> çıksın mı? Berat'a niye bu kadar güveniyorsun diye sormuş kanka.
Arkadaşlar Berat'la benim aramda bir münasebet oldu. Yani karnında çocuğumu Neyse. Şaka bir yana arkadaşlar, Berat benim 3 yıla yakın takipçim.
Ulan.
O da zamanında hani normal yetki isteyenler gibi birisiydi. Benden sürekli böyle yetki falan istiyordu. Bayağı yayınlara falan geliyordu. Nereden nereye be Berat? Berat yoruma bak, burayı izlemiyorsan şerefsizsin Berat. Yoruma şöyle bir kalbini bırakla Berat. Bak dakikayı da yaz, yazmazsan şerrosun Berat. Neyse. O şekilde işte. Berat bayağı hani 3 yıl önceden beri takip ediyor beni. T eski kanallarımdan beri. O yüzden Berat'a hani güveniyorum. Bayağıdır yanımdaydı. Hani ben YouTube bıraktığımda bile yanımızda falan Discord sunucularında geziyordu. Berat'ı seviyorum ya. Çok seviyorum. O yüzden Berat'a bayağı güveniyorum.
Diğer soru. Gene ismini okuyamıyorum. Mai Sie. İzleyicilerinle video çekecek misin diye sormuş kanka.
İzleyicilerimle video çekmeyi düşünüyorum. Aklımda şöyle bir şey var. SMP tarzı bir şey yapmak istiyorum ama bunu yayında mı yapsam, videoda mı yapsam tam emin değilim. Ki sunucuyu hazırlayacak birine de ihtiyacım var.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma.
Onun dışında Manhunt yapmak istiyorum ama ondan önce benim speedrun'ı becerebilmem lazım. Şu an 10 Kasım ve ben bugün yayın açtım. Ve speedrun'da 8-9 map sonra anca Nether'a gidebilmiştim. Öyle de bir tecrübem var. O yüzden hani biraz deneyimlemem lazım. Ona alışmaya çalışıyorum öyle. Ama sizi videoya alacağım. Aklımda değişik video fikirleri var.
Cuhu XR <laughs> tekrardan.
Yüksür.
<laughs> Çıksın. İzleyicilerine düşkün müsün? Ne olursan şımarır mısın?
Şimdi izleyicilerime düşkün müyüm? Abi ben bu abone gelebildiysem klasik klasik bir cümle. Sizin sayenizde gelebildim abi. Siz abone oldunuz, videomu izlediniz. Beni buraya siz getirdiniz yani kısacası. Siz izlemeseydiniz ben buraya gelemezdim. Ya beni sevenleri ben çok seviyorum ama bazıları da olsun hani yayınlarda falan target atıyor. Değişik insanlar da var. Hani onlar hakkında pek bir düşüncem yok ama beni sevenleri gerçekten çok seviyorum. Videoya Selma. Selam olsun. Avenger.
Hasan para babası olsan YouTube'u bırakır mıydın diye sormuş.
Arkadaşlar para babası olsak YouTube'a mı başlardık ya? Para babası olsak burada işimiz ne? Kanka ben çocuğa dokunamıyorum ya. Çocuğa dokunamıyorum.
Geçmiş olsun.
Ay, gidip kırabilirim ama.
Diğer soruyu soruyorum.
Sor kanka.
Mustafa beni seviyor mu diye sormuş.
Mustafa seni çok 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 sevmiyorum. Çünkü ondan daha çok seviyorum, evet. Beni seven herkesi ben seviyorum abi ya.
Evet.
Yeni soru kanka.
Bir dakika.
Avenger bu arada selam olsun.
Babam çağırdı.
Evet kanka, yeni soruyu ver bakayım.
Çuksur kendine özgün içerikler üretiyor musun diye sormuş.
Doğru konuşayım bence. Açıkça söyleyeyim. Kendime ait içerik oluşturmuyorum. Oluşturmak isterim. Aklımda fikirler var. Ama yapacak prodüksiyon yok. Hani bu mali bir şey değil. Örnek veriyorum. Ben mesela Squid Game'i Minecraft haline çevirmek çok isterim. Bu tabii ki yapılmıştır ama aklımda daha farklı şeyler var. Mesela ben La Casa de Papel Minecraft filmi çekmek isterim. Aa bir dakika, salacağım diyor. Salma reis. Resim bak öldürecek şimdi değil mi? Reis teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler sana. Sana selam olsun. Ne? Uras 4110. Teşekkür ederim. Hadi let's go. Mesela ben La Casa de Papel filmini falan yapmayı çok istiyordum. Ama hani mesela map'in tasarımı olsun. Ben map mesela yapamam. Yapmak istediğim bir sürü şey var ama yapamıyorum. Evet gel bakayım, VS başlasın. Oha reis. Sen çok güçlüsün. Çok güçlü. Reis'e bak ya. Reis o kadar güçlü ki. Seti meti de var tabi. Demir kılıçta bir de. Reis. Reis beni tebeizime bir daha geri yollama be reis. Ya sende de Gapple olmuş. Güzel güzel renk. Güzel. Oh shit.
Galiba makro kullan.
Yok yok, makro yok, makro yok.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Adamın base sanırım buradan daha yakın.
Onu olmuyor.
Evet.
Prodüksiyonlu.
Tamam yeter işte. Prodüksiyonlu şeyleri yapacak kadar da benim hani ne bir build bilgim var ne de sunucu kurma bilgim var. Öyle yani.
Diğer soruya geçiyorum.
Kanka diğer soruya bence diğer partta geçelim.
Kısa soru lan.
Sor bakayım o zaman Mert adam yeni soruyu.
Emirhan Twitch geçer misin diye sormuş.
Diğer part. Evet arkadaşlar, sanırım arkadaşımız aşağı atladı veya oyundan çıktı. Neyse diğer partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yeni partımıza devam ediyoruz. Kanka ver soruyu.
Emirhan Twitch geçer misin diye sormuş.
Twitch geçer miyim? Arkadaşlar Twitch'te Minecraft'ın pek bir kitlesi yok. Geçsem bile izlenmez. İzlenmezse ben muhtemelen üzülürüm, bırakırım geçsem bile. O yüzden geçmem ya. Geçmem aynen. Ben Twitch'e geçmem. Kanka ver yeni soruyu.
Merve facecam ne zaman diye sormuş.
Facecam ne zaman? Herkesin yayınlarda veya Discord'da sorduğu soru. Abi Facecam'i ben 5000 abonede açacağım. Bilmiyorum, 5000 abone bence gayet güzel bir abone sayısı. Siz de şöyle serisinden bir arkadaşınızla falan paylaşırsanız benim kanalım falan serisinden bir 5000 abone oluruz bence ya. Kaç abone kaldı kanka? 3500 falan mı?
<laughs> Öyle bir şey kaldı sanırım.
1650, 3550 falan.
Pek de az kalmamış kanka aslında. Ama olsun, siz paylaşın kanalı arkadaşlar.
Diğer soruya geçiyorum.
Geç kanka.
Sudenaz aşık olduğun biri var mı diye sormuş.
Aşık olduğum biri var mı? Kalbimize gömdük be arkadaşlar. Kalbimize gömdük.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Arkadaşlar aşık olduğum birisi var mı? Yok. Aşık olduğum birisi yok. Lan ne yapıyorsun sen burada? Sen ne yapıyorsun burada? Gel. Öldüm.
Anka 365 en sevdiğin oyun ne diye sormuş.
Kanka en sevdiğim oyun sanırım onu biraz önce söyledim ama söylemediysem CSGO ya. Yazın CSGO'ydu. Şu an pek de oyun oynadığım söylenemez aslında. Öyle.
Ali Turko, CraftRise'da Bedwars hariç başka oyun videoları da çekecek misin diye sormuş kanka.
Arkadaşlar ben çekerim. Ben Valorant çekerim, CSGO çekerim veya başka GTA 5 falan çekerim de siz izlemiyorsunuz ki. Geçen de mesela ben yayında CSGO oynadım. Yayını 25-26 kişi izliyordu. CSGO'ya geçtim mesela. Yayın 9 kişiye düştü. Yani izlemiyorsunuz. Ben bir kere kanala Minecraft'la başladım. Minecraft'la devam eder herhalde. Geçersen de izlenmem muhtemelen çok azalır ama yani arada bir atmayı denerim. Bir bakarız nasıl oluyor diye. Ama şu anlık böyle. Şeyi de sormak istemiş olabilir, hani PvP içeriğinden başka bir içerik. O olabilir arkadaşlar. O olur muhtemelen ama PvP bırakmam. PvP benim mekanım ya. Sor kanka, yeni soruyor.
O Santa oyununa o kadar kanser geliyor, nasıl sinirlenmiyorsun diye sormuş.
Nasıl? Alıştık be arkadaşlar. Ya aslında kanser gelmek demeyelim de ya yayınlarda oluyor bu arkadaşlar daha çok. Bu arada o bana blok içinden mi vurdu kanka?
Evet kanka, ok falan yiyebiliyorsun hitboxlardan dolayı.
Şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Eskiden ben bilgisayarım kötü olduğu için video çekerken kastığından oyun çıkaramıyordum. Şimdi Allah'a şükür FPS'im iyi. Bu sefer de hileler yüzünden oyun çıkaramıyorum. Neyse kanka, yeni soruya geç.
Kuzgun tag alırsan ilk yapacağım video ne diye sormuş.
Tag alırsam yapacağım ilk video. CraftRise hacklemek falan demişim değil mi? İlk
Yeni YouTube tagım.
hiç düşünmedim biliyor musun? Ama muhtemelen YouTube tagını aldım gibi bir şey olur muhtemelen ama hani diğerlerinden farklı bir şey de yapmak isterim açıkçası. O da sürpriz olsun ya, alırsak tabi. Alırsak sürpriz olsun. Ne yaptın lan? Lan lan.
Bence gitmesini bekle.
Ya kanka bu ne ya? Neyse ver kanka yeni soruyu.
Kronos, Kronos içerik olarak Minecraft çekmeseydin hangi oyun veya ne çekmek isterdin?
Hepsinden az buz çekmek isterdim. Oynadığım tüm oyunların videosunu çekmek isterim.
Devam et.
Ver kanka yeni soruyu.
Oynadın. Tekrar Kronos. Hedefin var mı? YouTube üzerinden.
YouTube üzerinde hedefim Şu anlık bu adamı öldürmek hedefim arkadaşlar. Aslında pek düşünmedim ya. Ya hani böyle spesifik bir aboneye ulaşayım diye aklımda hiçbir şey olmadı. Ya ben eğleniyorum, hani boş zamanımı YouTube'a falan veriyorum. Kaç olursa abonem izlenirse bana yetiyor ama hani ne bileyim klasik 1 milyon abone olmak falan değil mi? 1 milyon abone olmak diyeyim o zaman.
Bence güzel bir hedef.
İmkansız.
İnşallah. Tekrar Kronos. <laughs> Örnek aldığın YouTuber var mı diye sormuş.
Aybewk diye bir çocuk varmış biliyor musun? YouTube bırakmış. O sanırım.
Allah Allah, ciddi misin ya?
Şaka bir yana örnek aldığım birisi yok arkadaşlar. Kendim olmaya çalışıyorum. Zaten birisini de örnek almayın ya. Her zaman kendiniz olmaya çalışın bence. Çünkü birine özenmeye başladığınız zaman insanlar hani birine özenirsiniz, neden onu izlemeyip sizi izlesin ki? Kendiniz olmaya bakın bence. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Kanka ver yeni soruyu.
Tekrar Kronos.
Okey.
Kanalda ileri zamanlarda büyürsen daha farklı içeriklere geçmeyi planlıyor musun?
Büyümekle alakası yok arkadaşlar. Kafama ne eserse falan olabilir ama farklı içerik, aboneye gerek yok. Survival tarzı içeriklere geçmek istiyorum zaten. Ama geçmek değil yani. PvP de olur, o da olur. Hani herhangi birine ağırlık olmaz, eşit olur yani. Onun dışında farklı oyun videosu yayınlarda yaparım muhtemelen. Veya farklı bir kanal açarım belki. Bu kanal büyürse yan bir kanal açarım belki, bilmiyorum ama öyle şeyler yapabilirim yani. Ver kanka yeni soruyu.
Kanka Kronos'un son sorusu. YouTube'u bırakmanın tek sebebi üniversite sınavı mıydı? Başka sebepler var mıydı?
YouTube'u bırakmamın tek sebebi, evet, üniversite sınavıydı arkadaşlar. Ben ne zaman bıraktım YouTube'u? 2021 Mart'ta falan bıraktım herhalde. O zaman da üniversite sınavına yavaş yavaş tempoya başlamam lazımdı. Tempoya alışmam lazımdı. O yüzden bırakmıştım YouTube'u. Hani bir anda hani üniversite sınavına çalışanlar biliyordur zaten, bir tırsma alıyor böyle. Hani ne yapacağım falan, bak seneye sınav var falan. Öyle bir tırsma vardı. Ben de yavaştan başlayayım falan gibi düşünmüştüm. Öyle yani. Ama sonra geri dönmede yazın başında ben mesela eski laptopumla geri dönmüştüm YouTube'a. Ama hani kasıyordu, videolar kaliteli olmuyordu ve video çekmek atmak istemiyordum. Zaten kanka 2 video çektik herhalde. Senle çektim onları da. 2 tane video attım o laptopla da. Sonra zaten daha video atmamıştım. Sonra da daha video atmamıştım. Yeni laptopa geçince de şöyle bir problem olmuştu. Yeni laptopa ben Ağustos'ta geçmiştim. Normalde Ağustos'ta dönebilirdim ama benim aptal kafam. Şu an mesela benim sesimi laptopun kendi mikrofonundan duyuyorsunuz. Bu normalde böyle değil. Normalde filtresiz, bu filtreli hali. Filtresiz de hani fan sesi geliyor, ses çok iğrenç oluyor, bir dip ses var. Şu an mesela filtreli olduğu için güzel geliyor. Ben önceden filtre yapmayı bilmediğim için video atmak istemiyordum. Hani O sesle kimse izlemez yani, bu bir gerçek. O sesle kimse dinlemek istemez, video izlemek istemez. Şu anda belki beğenmeyen olabilir. Yeni mikrofona zaten geçmek istiyorum ama bu arada önerdiğiniz mikrofon varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Öyle yani, o yüzden de dönmek istememiştim. Sonra o filtre özelliğini bulunca, bir de boş zamanım olunca dedim YouTube'a neden dönmeyeyim böyle.
Eymen, YouTube'a neden başlamak istedin diye bir soru sormuş.
YouTube'a en başını söylemiştim zaten. Bu kanalın neden geri döndüğümü söyleyeyim. Arkadaşlar benim bilmeyenler için ben üniversiteye geçtim ve arkadaşlarımın çoğu başka şehirlere gitti. Ders saatlerimiz uyuşmuyor olabilir. Hani üniversitede işte bu saatte geliyorsun, bu saatte çıkıyorsun diye bir şey yok. Her gün farklı bir saat var. Üniversiteden üniversiteye değişen saatler var. Bu yüzden hani buluşamayabiliyoruz falan, yurt meselesi olabiliyor. O yüzden buluşamıyorduk. Mert'in de bu sene üniversite sınavı olduğu için, Orhan'ın bu sene üniversite sınavı olduğu için fazla da bir şey yapamıyorduk. Ben de kendimi yalnız hissediyordum. Dedim YouTube'a geri döneyim. Bir de o mikrofon olayını da halletmiştim. Öyle yani.
Son iki soru. İkincisini sormaya başlıyorum.
Sor kanka.
Muhammed Asım Öztürk. Telebridge ne zaman yapacaksın?
Telebridge. Hemen kardeşim bak. Nasıl? İşte.
Efsane.
Senin için bak bir telebridge işte. Ya telebridge böyle olur. Telebridge böyle olur. Diğer soru kanka.
Son soruyu ben sormuşum kanka. Abi kaç kilometre?
Kanka gerçekten kilometre mi?
Evet.
Kilometre 10'la çarp kanka, sen ben bunu hakaret sayıyorum kanka ya. Kanka ben bunu gerçekten kendime bir hakaret olarak algıladım. Seninle arkadaşlığımı sorguluyorum. Neyse arkadaşlar, video izleyen herkese çok teşekkür ederim.
Kanka olsun lan.
Neyse, video izleyen herkese çok teşekkür ederim. Çok beklediğin soru cevap bu şekildeydi. İnşallah şuraya kadar atlamadan zıplamadan izlemişsinizdir ki pek zannetmiyorum. Neyse hadi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay desem lan top.